Berrak bir deniz kıyısında Afacan adında çok meraklı bir su samuru yaşardı. Afacan'ın merakına sınır yoktu. Nehirde neler olup bittiğini öğrenmek için başını her yere sokar, her taşı ters çevirirdi. Nehirdeki diğer hayvanlar onun bu haline alışmıştı ama Afacan'ın maceraları öyle komikti ki kimse kahkahalarını tutamazdı. O ise her seferinde suratını buruşturup "Komik mi şimdi bu? Niye gülüyorsunuz?" der ama sonunda o da kendine katıla katıla gülerdi. Bir gün Afacan her zamanki gibi yeni bir maceraya atılmak için planlar yapıyordu. Bu sırada en yakın arkadaşı tembel mi tembel Uyuşuk güneşlenmekle meşguldü. Adı gibi Uyuşuk'un en sevdiği şey sırt üstü yatıp tembellik yapmaktı. İşte o gün de kumsalda uzanmış, sıcacık güneşin tadını çıkarıyordu. Afacan koşarak Uyuşuk'un yanına geldi. "Uyuşuk, hadi kalk. Gidip macera arayalım," dedi heyecanla. Uyuşuk gözlerini zar zor araladı, sonra gevşek bir şekilde esneyerek: "Afacan, git başımdan. Daha tenim tam bronzlaşmadı. Akşama kadar güneşlenip güzelce dinlenmek istiyorum. Akşam büyük eğlence var. Deniz yıldızı Bayan Mücevher de gelecek, ona güzel gözükmeliyim," dedi. Afacan bir anda sinsi bir gülümsemeyle, "Tamam tamam, sen keyfine bak," dedi ve arkasını dönerken bir şeyler mırıldandı. "Ama şu istiridyeden çıkardığım inci tanelerini başkasına mı versem acaba? Bayan Mücevher inci kolyeleri çok severmiş." Uyuşuk'un gözleri bir anda fal taşı gibi açıldı. "İnciler mi dedin? Hadi, hadi, bekletme beni," diye yerinden fırladı. Böylece Afacan ve Uyuşuk inci avına çıktılar. Nehir boyunca ilerlediler, ormanlık alandan geçtiler ve sonunda dev gibi bir istiridyeye ulaştılar. Uyuşuk, "Afacan, sen bunu aç. Ben şu taşın üzerinde biraz dinleneyim," diyerek hemen bir kenara uzandı. Afacan dişlerini sıkarak bütün gücüyle istiridyeyi açmaya çalıştı. Biraz araladığında aniden istiridyenin içinden yüzlerine bir şapırtıyla su püskürdü. İkisi de neye uğradığını şaşırdı. Meğer dev istiridyenin içinde nehrin en yaramaz kaya balığı saklanıyormuş. Balık kahkahalarla iki arkadaşa bakıp "Bu kadar kolay olacağını mı sandınız?" dedi ve suya dalıp kayboldu. Afacan ve Uyuşuk sırılsıklam ve biraz da moralleri bozuk bir şekilde nehre geri döndüler. Uyuşuk mızmızlanarak "Bu işi seninle yapacağıma güneşlenmeye devam etseydim iyiydi," dedi. Ama Afacan sırılsıklam tüylerini kuruturken hala neşeliydi. "Hey, bu macera başlı başına eğlenceliydi. Hem kaya balığının suratını görmedin mi? Ha ha ha," diye güldü.
Uyuşuk, Afacan'ın kahkahalarına katılmaktan kendini alamadı. İkisi de nehir kenarında uzanıp dinlenirken Afacan yeni bir plan yapmaya başladı. Çünkü Afacan'ın durmaya hiç niyeti yoktu. Başka maceralar için enerji topluyordu. Ve böylece Afacan ve Uyuşuk bir gün başka bir macerada buluşmak üzere nehir kıyısında dinlenmeye koyuldular. Çünkü her yeni gün Afacan için yeni bir macera demekti. He he.